Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi şöyle bir tarotumuzdan başlayalım bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. İlk kartımıza bakacak olursak Tılsım Kralı kartıyla başlıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu kişinin bakın arkadaşlar sizinle ilgili şöyle söyleyebilirim. Gerçekten büyük bir çekim gücü hissettiğini, tutkusunun ve arzusunun olduğunu söyleyebilirim. Fakat tutku ve arzuyla ilgili Büyük Arkana Şeytan kartı ile birlikte bu arada olabildiğince sanki böyle bir bunu kendi iç dünyasında bir dengede tutmaya çalışan, görmezden gelmeye çalışan, bununla ilgili bir dakika ayakların yere sağlam bassın şeklinde bir noktada sanki böyle bir kendini motive etmeye çalışan bir durumdan geçiyor. Buna iyi bir çabası var ama hislerine bakacak olursak bu tutku ve arzuyu kolay kolay kafasından çıkaramayan bir pozisyonda olduğunu söyleyebiliriz. Bir şekilde belki de atıyorum bu kişi çok cool biri, işte çok kendinden emin biri, örnek veriyorum. İşte ya da işte iş arkadaşınız çok profesyonel yaklaşıyor vesaire ama aslında iç dünyasında sizinle ilgili işte fantazileri var, hayalleri var, tutkusu var, arzusu var ya da bir saplantısı var diyebilirim sevgili arkadaşlar. İkinci tarota bakalım. Tılsım onlusu. Sanki sizi şöyle hissediyor olabilir. Onun bir düzeni vardı, tamam mı? Sizle düzeni vardıysa bu düzen bir şekilde düzenin arasına giren ya birileri olduğunu düşünüyor ya da bu kişinin bir düzeni var, tamam mı? İşte iş yerinizde iş arkadaşınız mesela, örnek veriyorum. Ama siz bu kişiyi baştan çıkaran bir enerjisiniz. Bir şekilde bir sanki dengesinin ya da düzeninin bozulduğuna dair bir hissiyat içerisinde bu kişi. Şimdi diğer yardımcıya bakalım, daha iyi anlayacağız.
Endişeli bakın. Sanki böyle bir işte atıyorum işte belki de hayatında biri var ama size birdenbire bir şeyler hissetmeye başlıyor. Ya da işte iş arkadaşınız ya da patronunuz ama sizi kafasından çıkaramıyor. Yani sanki belli bir işte ya da ne bileyim işte görüntü olarak farklı bir aileden geliyor ama siz bu kişiyi sizi kafasından çıkaramıyor. Uyum sağlayamayacak şekilde olduğunu düşünerek ama bir yandan da kafasından çıkaramayarak. Böyle bir sanki düzeninin bozulduğunu, bozulabileceğini, sanki de kontrolü kaybedebileceğini, kaybettiğini düşündüren endişeli bir ruh hali var. Çünkü sizi kafasından dediğim gibi çıkaramıyor gibi gözüküyor bu kişiye baktığımız zaman arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım, zihnine ve düşüncelerine. Evet, aklı fikri sizde bu kişinin. Size karşı hislerinde olduğunu söyleyebiliriz. Size karşı bir işte hoşlanma, sevgi, aşk, sizinkisi hangi boyuttaysa. Fakat burada zihni özellikle siz ve bu ilişkiyle ilgili ki kimileri siz ve başkası arasında zihni bir tercih yapmaya, bir seçim yapmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ve açıkçası bu tercihi seçimi yaparken de zihni biraz böyle bir zorlanan pozisyonda olabilir gibi gözüküyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Sanki böyle bir size gelmesini engelleyen bir takım bağlantıları var gibi. Bakın ve sanki şu an için ister ikinizin arasındaki birebir hiç kimsenin karışmadığı dinamikten kaynaklanıyor olsun, İsterseniz ne denir ona? Başkası olduğu için sizden uzak durması gerektiğini düşünüyor olsun. Şu anda zihni diyor ki bu ilişkiyle ilgili şu anda tercihimi kendimi korumaktan yana vermeliyim. Bu aşktan, bu duygulardan, bu bağımlılıktan kendimi korumalıyım. Ne bileyim, o bana hiç pas vermiyor. O zaman ben de kendimi bu aşka kaptırmamalıyım. Ne bileyim, hayatımda benim başkası var. Şimdi ben buraya dalarsam ne olacak? Kendimi muhafaza etmeliyim gibi çalışan, herkesin senaryosuna göre değişir. Genel itibariyle aşkla ilgili tercihini kendini korumaktan ve duvarın arkasına almaktan yana yapan bir zihin yapısı var gibi gözüküyor. En azından şu an için. Zaten endişeli bir his durumunun da olduğunu söylemiştik.
Ama bakar mısınız? Zihni ne kadar böyle derse desin, kafasından bu kişi sizi çıkaramıyor gibi gözüküyor. Çok derin anlamda kupa ikilisi kartıyla beraber hem aşıklar hem kupa ikilisi derin bir ruh eşi bağlantısı var arkadaşlar. Ne yaparsa yapsın sizi kafasından çıkaramıyor gibi. Ve bu hisler gerçek. Bu hisler samimi arkadaşlar. Yani dışarıdan nasıl görüyorsunuz? Belki de tam tersini görüyorsunuz vesaire ama ya da hiç inandırıcı, belki de güven verici size gelmiyor olabilir. En azından kendi kabuğuna çekildiği zaman şöyle diyor. Evet ya, ben onu istiyorum. Evet ya, samimi bir şekilde kendiyle yaptığı konuşma baktığımız zaman gerçek samimi ruh eşi bağlantısı. Ama yine de bu bağlantıyla ilgili en azından tedbirli ilerlemesi gerektiğini düşünüyor. En genel itibariyle bakacak olursak. Burada küçük bir kısmınızın da ikinizin ilişkisi olabilir. Gerçekten vardır ilişkiniz. Ama bu kişinin başka bir alışkanlığı, başka bir bağımlılığı aranızı bozuyor, bozmuş olabilir. Bunlarla ilgili kendisini belki de düzeltmeye çalışıyor olabilir bu kişi. Ama yine de bu aranıza girmiş şeyle ilgili bir şeylerin düzelebileceğine dair de artık çok geç olduğunu düşünüp ya, endişeli hissediyor olabilir. Yani atıyorum içki alışkanlığı yüzünden zamanında sizi kaybetti. Tamam mı? Mesela sadece bir örnek. Ve şimdi bir daha sizi geri kazanması çok zor. O yüzden de zor olduğu için de hayallere kapılmamalı, kendini korumalı gibi bir bakış açısı olanlar da olabilir arkadaşlar. Burada birazcık ikinizin ilişkisi var mı yok mu ona göre değişiyor. Yani burada araya giren, onda bağımlılık yapan kişi de olabilirsiniz. Ki ben %90 böyle olduğunu düşünüyorum. Ya hayat planları ile ilgili, ya gelenekleriyle ilgili, ya hayatında biri olması ile ilgili, ya düzeniyle ilgili, ya patronunuz konumundaki biri ise siz araya giren ve onu baştan çıkaran bir kavramsınız. Ve bu konuyla ilgili endişeli. Küçük bir kısmında da sizinle zaten ilişkisi vardır. Fakat bu ilişkide başka bir alışkanlık ya da bağımlılık sizi kaybetmesine sebep olmuştur. Ve şu anda bununla ilgili endişeli bir durum içerisinde olabilir. Ama ben dediğim gibi ilk senaryonun, yani sizin sonradan devreye giren durum olduğunuza dair ilk senaryonun ağır bastığını düşünüyorum.
Bakın çok büyük bir tutku, arzu hissediyor bu kişi size karşı ama bu hislerine rağmen başka biriyle şu an için gerçekten bir bağlantısı olabilir. Gerçekten başka biriyle bir ilişki yaşıyor olabilir bu kişi. Evet bakın yeni flörtöz enerjiler içerisinde olabilir. Belki de zaten hayatın tam yeni bir ilişkiye başlamışken siz girmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Sanki bu kişi iki enerji arasında açıkçası şu an için kalmış gibi gözüküyor. Burada başkası ya da başkalarıyla yaşadığı durum belki günübirlik enerjiler de olabilir. Bu bir hayat alışkanlığı, yaşam tarzı da olabilir ve siz birden bu kişinin işte dedim ya sonradan giren etmen olarak hayat tarzını değiştirmesini tabii ki isteyebilecek bir etmen olarak araya girmiş olabilirsiniz. Ama bu kişi de sanki evet başkalarıyla da bir görüşme, hatta belki de hayatında gerçekten ciddi biri vardı siz girdiğinizde. Böyle bir olayın devam etmesi gibi bir süreç açıkçası var gibi gözüküyor en azından şu an için. Kimileri iki aşk arasında kalmış olabilir. Kimileri de günü birlikte olsa belli bir hayat tarzı olabilir. Ve siz dediğim gibi sonradan buraya dahil olmuş olabilirsiniz. Ve burayı bırakmak ve size gelmekle ilgili ikilemleri olabilir bu kişinin. Vallahi size baktığında hayatında biri olsun olmasın arkadaşlar. Bakın yine 6-6 aşıklar, kupa altılısı ruh eşi bağlantısı. Bir de burada bir ruh eşi bağlantısı vardı. Bir de ama burada bir ruh eşi bağlantısı var. Bu kişi başkası olsun ya da olmasın, yani ciddi olsun ya da olmasın öyle söyleyeyim. Ama ne olursa olsun size baktığında bir ruh eşi bağlantısı görüyor arkadaşlar. Ama sanki sizi kaybettiğini düşünüyor ya da hiç başlamamış olsanız bile sanki bitmeye mahkum bir enerji olarak görüyor. Size karşı büyük bir özlem, hasret ama bir kayıp duygusu, bir ruh eşi bağlantısı ama bu ruh eşi bağlantısı sanki fırsatı kaçmış gibi bir enerji görüyor olabilir. Size baktıkça, sizi düşündükçe. Ya da dediğim gibi baştan bitmeye mahkum gibi.
Evet bakın. Size baktığında fırsatın kaçtığını ya da yani mecburen kaçtığını düşünen, bir sanki imkansızlık gören, endişeli hissetmesine sebep olan durumlar görüyor size ve ikinize baktığı zaman. Evet. O yüzden aklı başında başka bir şey düşünemiyor. Tamam. Bitti ya da bitmesi gerekiyordu. Bakın yine tekrar diyorum senaryonuza göre. Bunu kabullenmekten başka yapacak bir şey yok. Ne yapılabilir ki? Evet özlüyor ama ne yapabilir ki? Gibi bir durum görüyor size ve senaryonuza baktığı zaman. Böyle hissetmesine sebep olacak enerjiler görüyor. Peki ne istiyor? Büyük Arkana Asılan Adam kartıyla düşünmek istiyor. Farklı açılardan değerlendirmek istiyor. Bakar mısınız? Düşünüp düşünüp kendine bir acıma, melankoli bölümünde kalmayı tercih ediyor sanki. Yani evet gördüm bak, hele hele empati kurmaya çalışanlar olabilir. Sizi anlamaya çalışanlar olabilir. Durumu anlamaya çalışıyor. Ve durumu anlamaya çalıştıkça da tamam diyor ya. Yani böyle bir acılı aşk şarkıları dinlemeyi seven, kendi melankoliye kaptırmayı seven, bir şey yapmaktan, bir şeyler düzeltmekten ziyade kendini acıyan ruh halleri ve insanlar vardır ya, sanki birazcık orada olmayı şu an için tercih ediyor gibi gözüküyor bu kişi. Hani tamam onu kaybettin, kabullen artık. Koy bir tane arabesk şarkı şeklinde bir sanki enerjisi var. Büyük Arkana Budala. Ve diyor ki onu kaybettin artık. Şimdi yeni şeyler denemek lazım. Ya da olmayacaktı zaten, yola devam etmek lazım. Zaten bir riskti. Ya da zaten ona adım atmak şu anda bir risk. Kendini bu duygulardan arındır, tamam mı? Olmadığını kabullen, kendini acı ama yoluna gerekirse hayatına devam et. Sanki şu anda bu tarz bir enerjide bu kişi arkadaşlar. Ama düşündükçe sizi kaybettiği duygusu, ne kadar değerli olduğunuz duygusu ya da onun için ne kadar önemli olduğunuz duygusunu daha da çok hissediyor gibi gözüküyor. Ama buradan bir yansızlığa doğru sanki Adım atmak, ilerlemek istiyor gibi. Aslında olabileceğini düşünse sizin de yerinize kendini koyarak bir şekilde size doğru gelmek ve bir şeyleri denemek istiyor. Ama bu olmayacak duygusu ya da olmamalı duygusu o zaman yoluna başka yerde devam etmelisin durumuna sebep oluyor gibi gözüküyor şu anda bu kişide arkadaşlar. Gerçekten bakın tutkular, arzular, beğeni durumu, hasretle birlikte özellikle artan bir durumda. Ama bu kişi şu an için evet bakın sanki farklı, yani bir uzak duran bir pozisyonda gibi gözüküyor arkadaşlar. İş, para, eğitim, kariyere yönelmiş olabilir bu dönemde. Siz gelmeden önce kurulu bir düzeni varsa orayı seçmiş, tercih etmiş. Orada hala devam ediyor olabilir. Birazcık kendince hareketlerini sizden aldığı enerjiye göre sanki yönlendiriyor gibi gözüküyor. Yani siz sessizseniz o da sessiz. Siz kabullendiyseniz o da kabullenmiş. Siz bir adım atmadıkça o da atmamış gibi bir tavırla, bir tercihle sanki sizinle ilgili kararlarını aldığını kendine açıklıyor, öyle söyleyeyim. Değer. Evet, bakın. Enerjisini, bir kere size zaten değer veriyor vesaire demiştik hatırlarsanız. Önemli olduğunuzu onun gözünde zaten söylemiştik arkadaşlar. Ama burada öne çıkıp adım atmakla ilgili değer mi değmez mi konusunda enerji sarf etmekle ilgili arkadaşlar hareketlerini kendince sizden aldığı, yansıttığınız duruma göre belirliyor gibi. Yani atıyorum siz bir gülümserseniz tamam enerji sarf etmeye değer. Hayır, siz hiç enerji sarf etmiyorsanız enerji sarf etmeye değmez. Hareketlerini birazcık bu yönde belirliyor gibi gözüküyor. Peki tarotun sana tavsiyesini? Çok fazlasıyla endişeli gözüküyorsun. Belki de hatta zaman zaman kendini yetersiz gördüğün, suçladığın şeyler dahi olabilir. Ama çok fazlasıyla artık bu konuyu düşünme, kendini saplantılara, kaygı bozukluğu yaşama gibi enerjilere sevk etme diyor. Bakın, bakar mısınız? İki tane kılıç dokuzu çıktı. Çok fazlasıyla düşünüyorsun diyor. Çok fazlasıyla endişelisin diyor. Ve bu durum hiç de sağlıklı bir enerji, sağlıklı bir durum değil diyor arkadaşlar.
Aklını başına al, kararlarını akıl, mantık ve strateji doğrultusunda belirle. Yoksa sadece duyguların hareket ettiğin takdirde onlar gerçekten seni uyutmuyor gibi gözüküyor. Hatta dedim ya, kendini belki de suçlayanlar bile olabilir. Ya şöyle yapsaydım gelecekti. Ben şöyle yapmadığım için gelmedi. Hayatınızda ilişkilerle ilgili belki de yapacağınız en büyük hatadır arkadaşlar. Evet bakın. Sorgula durumu ama akıl başında bir sorgula. Böyle bir şey, sen kaygılı bir şekilde sorguluyorsun. Sen belki de pişmanlıklarla sorguluyorsun. Sen belki de kendinde gördüğün yetersizlikle, ay işte çok güzel olmadığım için bana bakmıyor. Hayır. Böyle bir durumdan hemen çık, hemen silkelen ve kararlarını, bir sorgulama yapacaksan da aklımla sorguluyorum diyorsun ama hiç de aklında sorguluyor gibi değilsin şu anda. Aklını başına alarak bu kişiyle ilgili sorgulamanı yap, hal ve hareketlerini ona göre belirle diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.